Halil dışarı. Hadi.
Senin derdin ne ya? Ne istiyorsun oğlum sen? Çocuk beni babası bilecek. Ne oldu? Böylesi de mi işine gelmedi? Hani senden çocuğa baba olmazdı? Sen söyledin bunu. Sendeki bu ne hırs, bu ne azim ya bu kadının hayatını karartmak için.
Neden bunu yapıyorsun ya? Gençliğine yazık değil mi lan? Ha? Ya ne yapıyorsun sen be? Ben eziyet çekeyim diye değil mi? He tabii bir de vicdanımın üzerine öküz gibi oturman için değil mi? Zaten hep yaptığın şey bu değil mi? Bak birader, sana bir şey söyleyeceğim. Sevmediğin bir kadınla bir ömür geçirecek olan sensin, ben değilim, anladın mı? Yani ne yersiniz yiyin. Gerçekten sıkıldım.
Ben senin bir vicdanın olduğunu bilmiyordum. Hı. Eğer varsa da üzerine oturan şey senin kendi öküzlüğün birader. Bak. Bundan sonra öyle benim evime gelip benim rahatımı, huzurumu kaçırma, tamam mı? O çocuk huzurlu bir evde büyüyecek, o kadar. Senin olduğun yerde pek huzur olmuyor. Bundan sonra ben babasıyım. Sense amcası. Eğer çocuğa amcalık yapacaksan eyvallah. Ama onun dışında Yiğit, sakın bir daha kapımın önünden bile geçme.
Gitme. Vazgeç. Yani gidecekseniz de biraz kalın dönün sonra.
Burada geçinemiyoruz be kızım. Sen de gel. Ha? Bak teyzenin evi kira vermeyiz. Rahat ederiz be kızım.
Ben gelemem anne. Daha güçlü olmam lazım. Bir gün çalışmayayım aç dolaşıyoruz. Olmuyor öyle. Bak ne diyorsun? Kira vermeyiz diyorsun. Para yüzünden ya. Geçinebilseydik gider miydin hiç? Anne.
Annem.
Seni çok seviyorum abla.
Ben de seni çok seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.